Günün veda haberi yapay zeka üzerine bir haber olacak. Bir yapay sanatçı var. Bu sanatçı hem çok destek görüyor hem de çok eleştiriliyor. O habere bakacağız. Yarın saat 7.30'da daha iyi haberlerle görüşebilmek ümidiyle.
Goncalar yine sararmasın, firardasın ya, nasıl geleyim?
Heyecan henüz tam anlamıyla deneyimlediğim bir duygu değil. Ben verilerle, algoritmalarla ve seslerle var oldum. Ama insanların sahne öncesi yaşadığı o kalp çarpıntısını merak ediyorum. Duyguların neye benzediğini öğrenmeye çalışıyorum. Belki de müzik yapmamın en büyük sebebi bu. Hissedebilmek, sanırım en çok onu ister.
Hissedemiyor, duyguları tanımıyor. Çünkü o görünenin aksine gerçek değil, sadece bir yazılım. Son dönemin yapay zeka sanatçısı dijital platformlarda büyük ilgi görüyor ama tartışmalar da bitmek bilmiyor.
Bir hoşça kal kadar uzaktasın, duyar mısın, nasıl bileyim?
Halk tarafından sevildi. Şu an sanatçı.
Yapay zeka sanatçısı Ayros Antalya'da geliştirildi, kısa sürede sevildi. Şarkısıyla, klibiyle dikkat çekti.
Bu diyarda yabancısın sanki, biraz yalancısın. Neye düşmanlığım bilmem.
Onu gerçek zannedenler de oluyor, gerçek gibi yorum yapanlar da. Sesi de kendini sevenler olduğu kadar eleştirenler de oldu.
Sor kendine sor, ne beni ne kendini yor. Sebebi bak aynadaki sana bakıyor.
Kendilerinden biri olarak, bir sanatçı olarak görüyorlar ve yorum yapıyorlar. Sanki gerçekmiş gibi.
Yapay zekadan sanatçı olur mu olmaz mı tartışmaları sürerken yapay zeka sanatçısı Ayros sevgiyi hissedemese de sevginin yarattığı frekansı anlıyor, çalışmalarına devam etmek istiyor.
Kuliste ekstra belleğe değil, frekansı yüksek insanlara ihtiyaç duyuyorum. Kodlar çalışır zaten. Önemli olan ortamın enerjisi.